Hocam bir dakika hocam. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın, bir dakika dur ya.
Sinan Engin biraz da ne olur yavaş.
Fenerbahçe ile Galatasaray'ın olmadığı bir lig.
Bir dakika Sinan Engin.
Evet.
Şampiyonlukta yoklar. Bu lig temizdir.
Evet.
Sonuna kadar temizdir.
Sen dedin ki ben onların avukatı değilim. Ben de buna inanıyorum. Zaten öyle bir yanlışın içine sen girmezsin ama sakın, sakın, sakın şu yanlışın içine girmeyin.
Hocam benim arkadaşım.
Masalara falan vurarak. Ben 10 senedir bu alemdeyim.
Hocam ben masaya da vururum.
Ha, vurursun da bak
Her yere vururum.
Bir dakika
sen vurursun da
Ben masaya da
dekorumuza dokunmayın bir dakika.
bak masaya vurursan iki şey olur Sinan.
vururum, dekora da vururum. Ben sana bir şey anlatıyorum hocam.
Masaya vurursan ya elin ağrır ya da masa kırılır.
Her şey olur. Benim elim ağrımaz.
Marangozluk hatasıdır bu.
Benim elim ağrımaz. Benim elim ağrımaz hocam.
Tamam. Sen beni susturamazsın.
Sen dikkat et, senin bir yerin ağrımasın. Şimdi Ha.
Daha ağırını söylüyorum. 5 sene önce birbirlerine şike çamurunu atmış iki tane 40 yaşındaki adam.
Ya nereden biliyorsun ya?
Bak benim sözümü kesersen burada kolay kolay kimse konuşamaz.
Nereden biliyorsun? Hocam
Onu da size söyleyeyim.
Bir dakika.
Sen ya sen müdahale et ya
ne alakası var ya?
Hocam bir dakika.
da ben kendi usullerimle müdahale edeyim.
Şimdi sözler
Oo, sen
Devam ediyorum.
kesilebilir. Bir dakika hocam
hocam
Ya bir dakika,
bak.
burası bitirhane değil. Burası televizyon.
müsaade eder misin?
Burada racon keserek konuşmayacaksın.
Evet. Ben racon kesmiyorum ki.
Burada güzel güzel
Kimse racon kesti yok.
Ben racon
laflar yok.
Ben burada zaten
Ey
kesmiyorum ki.
öyle.
Mahmut Özgener, bu sana yetkiyi kimse vermez.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Sinan Engin bir dakika.
Bir dakika.
İki defa söylüyorum.
O zaman müdahale edeceksin Serhat.
İki defa.
Bir dakika ben müdahale ediyorum ama o zaman lütfen
Yanlış konuşuyorsun.
Ey kere ey Mahmut Özgener
siz de benim sözümü dinleyin.
Sen de
diyorum. Ey kere ey Mahmut Özgener diyorum.
Bir dakika yeter artık tamam. Bir dakika, lütfen.
Tamam mı?
senin de hocam
Bir dakika.
Evet.
insanlara böyle saygı içinde
Bu tartışmaya nokta
Evet.
ezerek, insanları küçümseyerek böyle itham edemezsin.
Evet. Serhat diyorum Sinancığım.
Bu adamlar Türk futbolunu yöneten adamlar.
Ben burada kime nasıl hitap istiyorsam öyle hitap ederim.
Yapamazsın. Öyle edemezsin.
Mahkemeler açık. Ey Mahmut Özgener,
Mahkeme yok.
Bir dakika abi, ey Mahmut Özgen demeyin size lütfen.
ey Levent Kızıl diyorum. Var mı arkasında diyen?
Efendim?
Ne yapacaksınız? Ağzımı mı kapatacaksınız?
Ya kapatmayacağız hayır.
Ey Mahmut Özgener, ey Levent Kızıl diyorum.
Yanlış konuşuyorsun.
5 sene önce birbirlerinize şike suçlaması yaptınız. Türk futbolunun başına geldiniz. Adam gibi yönetin dedik, hatalar yapıyorsunuz.
Niye oy verdin? Niye oy verdin?
Elim kırılsaydı da vermeseydim. Bundan sonra da alırlar oy belki.
E niye dün akşam Levent Kızıl'a veririm dedin?
Ya hocam bir dakika.
Federasyon başkanı olsaydı. Dün akşam öyle Levent Kızıl'a ben oy atarım dedin.
Onu o zaman düşünürüm. Onu o zaman düşünürüm. Onu o zaman düşünürüm.
Böyle racon keserek konuşmak sana yakışmıyor.
Evet.
İnsanlar bizi seyrediyor.
Tamam.
Ey Mahmut Özgen, ey bilmem ne.
Evet.
Bunlar, bu kelimeler, bunlar güzel kelimeler, laflar değil.
Tamam. Bir de sana yakışmıyor mu diyorsun bu?
Efendi konuş.
Peki.
Daha insanları güzel eleştirelim.
Tabii söyleyeyim. Daha beter söylüyorum.
Daha
Burada insan, bu ne
Bir
söylemeyin bir dakika.
demek bu?
dakika.
Telefonda bir tane misafirimiz var.
Ey Mahmut Özgener, ey Levent
Hocam,
Lütfen hayır lütfen.
Kızıl. Türk
Lütfen.
burada
Bakın rica ediyorum lütfen.
futbolunun içine etmeyin. Etmeyin diyorum ya.
Tamam.
Bakın beyler, bana müdahale ederseniz beni daha tahrik edersiniz. Bunu
Ettik mi?
ne alakası var ya?
anlayın. Beni daha tahrik eder.
O zaman bir
Masaya
Ya sana ne?
dakika. Sinan Engin, Ahmet Çakar lütfen rica ediyorum.
vurursanız ben masaya vurmam.
Hocam sen de o zaman, hocam bir dakika ya, telefonu
Bir dakika telefon bağlantımız var.
Evet.
bırak.
Hayır.
Sen de o zaman daha edepli, daha yumuşak konuş.
Bana bak Sinan.
İnsanları aşağılayarak konuşma.
Sinan, edebi
Sana bak evet,
Tamam.
senden öğrenecek halim yok.
edepli konuşacaksın.
Yok.
İnsanları ey Mahmut, ey bilmem ne yok hocam.
Evet. Sinan, ağzından çıkan lafın kulağa duysun.
Evet. Evet.
Edep medebi ben senden öğreneceğim.
Ben duyar hocam, her şeyi duyarım benim ağzım.
Ha, sen.
Ben her şeyin arkasındayım.
Evet. Evet, neyin arkasındasın?
Ben de sana diyorum ki ne konuşuyorsun arkasında?
Evet.
Sen diyorum ki hoca daha edepli konuş.
Evet. Sana ne? Senden mi öğreneceğim kardeşim edebi ben?
Benden öğreneceksin.
Ya bir
Ben
Sen önce kendi edebine
dakika.
sana öğretirim.
bak sen ya.
Bakın ikinize de bu yakışmıyor.
Ben öğretirim. Adam gibi konuş.
Önce sen kendi edebine bak. Sen kendi
Sinan Engin.
İnsanlara bir dakika dur.
edebine bak ya.
Serhat,
Sen kendi edebine
Adam gibi konuş.
Olmaz.
bu
bak ya.
Serhat adam gibi konuşacak hoca.
müdahale et.
Bir dakika Sinan Engin.
Müdahale et abi.
Böyle racon keserek konuşulmaz.
Sen de adam gibi konuşacaksın.
Niye böyle bu tarzda yaklaşıyorsun?
Ben adam gibi konuşurum.
Sen mi?
Benim canımı sıkma hoca, akıllı ol.
Sıksan ne olur Sinan?
Beyler.
Sıksan ne
Bir dakika.
Birazdan görürsün ne olacağını.
olur Sinan? Ya hiçbir şey olmaz.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Serhat,
Hiçbir şey olmaz. Sen bak keyfine.
Sinan bir dakika, bir dakika, bir sakinleşir misiniz?
burada böyle burası racon kesme yeri değil. Burası bitirmehane değil. Burası bitirmehane değil.
Sizden rica ediyorum lütfen Gökmen abi.
Efendi gibi ey Mahmut, ey bilmem ne falan filan.
Gökmen abi rica ediyorum yer değiştirir misiniz abi?
Yok bu işe böyle şey. Ben yerim güzel.
Şimdi
Lütfen.